Merdiven 6x basamaklı olsun. İkişerli ikişerli çıkarsam 18 adım attığımda 36. basamağa gelmiş olacağım şöyle. Şuraya geldiğimi varsayın. Burası 36. basamak. O zaman inerken 6x'i 2'ye bölersem 3x adım atıyorum. Geriye 33. adım demiş. 33 eksi 3x adımı 3'er 3'er atarsam da şurası da 6x eksi 36 olmuş oluyor. Eşitlediğimizde o zaman 99 eksi 9x eşittir 6x eksi 36'dan 15x eşittir 135. O zaman x eşittir 9. O zaman burada şunu söyleyebilirim. Burası benim 54. basamağımmış demek ki. 53 basamak, 53 basamak 106, bir basamak da burada 107. Şimdi doğum yılı en büyük olan Emre ise yaş olarak en küçük Emre'dir, sonra Hamza'dır, sonra Tolga'dır. İlk doğan da Tolga'ymış. O zaman şunu çözeceğim. Bir 2x artı 5 küçüktür 6x eksi 7'yi çözeceğim. Buradan 4x büyük 12'den x büyüktür 3. Bir de Hamza ile Tolga'yı çözersem şöyle. 2x küçük 16'dan x küçüktür de 8. O zaman Hamza'nın yaş aralığı hangisi, yaşı hangisi olamaz demiş. Hamza'nın yaşı 6x eksi 7. 6 katını al. 7 çıkar. O zaman 11 ile 41 aralığında 41'in kendisi olamaz. Çünkü eşitlik yoktur. Dikkat edersek 10 gün, 15 gün ve 30 gün. Üçü birlikte aynı anda işe başlayıp bitirdiklerinde yaptığı işle orantılı. Yani aslında gün miktarı ile yaptıkları iş ters orantılıdır. 10, 15, 30'u 30'da eşitlediğimde burası 3V iş yapacaktır. 2V ve V iş yapacak. O zaman aldıkları paraya da 3K, 2K ve K dersem toplam 2400. 6K eşittir 2400'den K 400. O zaman Halil 1200, pardon Hamza, Halil, şöyle Hamza, Halil diyelim. 2 olduğu için 800 ve Yakup da 400. Hamza Halil'den 400 lira fazla almıştır. Kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çeviriyorum. O zaman şöyle söyleyebilirim. 10 bölü 36 olarak kalsın. 0.6 metreyi 10 bölü 36 hızla gidersem ne kadar sürede gideceğimi sormuş. Ters çevirip 10'a bölersem de 2.16 olur.
Numaralarla ters orantılı demiş. Ben bunları 60'ta eşitlersem o zaman buraya 30K, 20K, 15K ve 12K. Toplam 77K tane bilye 308'miş. O zaman K'yı buradan 4 bulurum. 3 numaralı kavanoza da 4 çarpı 20'den 80 tane konulmuştur derim. Miktarım 120 gram, %60'ım şekermiş. 40 gram saf su, saf suyun şeker oranı %0'dır. 10 gram şeker, şekerdeki şeker oranı %100 ve 30 gram da %10'luk ekleniyormuş. Şimdi toplam miktarım 120, 160, 170, 200. Son oranıma da x diyelim. Şimdi ikişer sıfır götürdüğümde her birisinde zaten burası 0. 72, 10 ve 3. Toplarsam 2x dersem 72, 75, 85. O zaman 85 bölü 2'dir x, yani bu 42,5. Ama dikkat, 42,5 şeker oranım, su oranı sormuş. O zaman 100'den de 42,5'u çıkarırsam cevabım 57,5 olur. Şöyle yapalım o zaman. Elif 20 adım atıyorsa merdivenin hızına da şöyle diyelim. Merdiven 40, Elif 20, merdiven ve Meva. Meva 24 ise merdiven de 36. O zaman merdivenlerle eşitlersem Elif'le Meva'nın hızlarını da oranlayabilirim. Hemen 9 ile çarparsam 360, 10 ile çarparsam 360. O zaman 9 ile çarparsam 180, 10 ile çarparsam 240. Soru bize 180 bölü 240'ı sormuş. Sadeleştirirsem eğer ben bunları 60 ile 3 bölü 4'tür hızları oranı. Şöyle yapalım o zaman. Benim 2019 yılındaki diyor ki maaşa 2021 yılı sonuna kadar ne kadar zam yapılmalı? Önce ben 2019'daki maaşım 1000 lira olsun. Ve benim domatesin kilosu da 10 lira olsun. O zaman ben alım gücü olarak 100 kilogram alabiliyorum diyelim. Şimdi maaşıma ne kadar zam yapılacağını bilmiyorum. Diyor ki 2020 ve 2021'de toplamdaki enflasyon 20 artı 50'den 70. Yani burada %20 zam yapılmış. 12 kilogram olmuş. %50 daha zam yapılırsa 18 kilogram olmuş. Ve alım gücümün %10 artmasını istiyorum. Yani ben 110 kilogram domates almak istiyorum artık. 18 ya da 110'u çarparsam 1980 lira olacak maaşım. 1000 liranın 1980 lira olabilmesi için %98 oranında zam almam gerekir.
Anne, baba, 4 yaşındaki, 8 yaşındaki, 16 yaşındaki çocuk. Şimdi anne %100'ünü ödeyecek, baba %100'ünü ödeyecek. Bu arkadaş bedava, bu arkadaş %40'ını, %60'ını. Aslında bu iki çocuk %100 ettiği için bir yetişkin ediyor. Ve dikkat edersek aile odasında kalıyorlar, bahçe manzaralı. Yani günlük 200, 400, 600 lira ödüyorlar. 4 gece kalacaklarından 2400 lira öderler. Dikkat edersek şunu söylemiş bize. Hiçbir yarışmacıya 3 tane hayır verilmemişse 11 yarışmacı başarılı olmuş ve 24 kişi katılmıştı. O zaman ben banko 24 tane eveti verdim diyelim. Geriye benim verebileceğim 14 tane evet kaldı ve 11 yarışmacı var. O zaman ben 11 yarışmacıya birer tane daha evet verirsem hepsi 2 evet almış olacak. Kalan 3 tane evetimi de 3 kişiye paylaştıracağımdan 3 evet oyu alan 3 yarışmacı vardır.